Selam.
Selam.
İ N H ve streptomisin değil mi?
Tüberküloz tedavine başlayacağız.
Peki ya levofloksasin?
Seninki dirençli bir tür olabilir.
<laughs> Vay be. Bir çırpıda ilaçları bulabiliyorsunuz. Hemen getirebiliyorsunuz.
Biz doktorlar böyleyiz. İlaçları isteriz, birileri de bize onları getirir.
Dünyada öyle yerler var ki bu ilaçlarla yolda yürürken bıçaklanabilirsin bile. Sıradan ilaçlar bile tehlikeli ama bunlar dirençli tüberkülozu tedavi etmek için olanlar. Altın değerinde. Şunun tanesine en az elli lira isterler. Düşün, ben bunu iki sene içeceğim. Streptomisin. Buna da bir on beş bin lira isterler. Bunu da koy. Hepsini topla yetmiş bin lira. Bir kişinin tedavisi yetmiş bin lira. Bir keresinde bir hastam vardı. Güney Afrika'da. Üç erkek çocuk annesi bir kadındı. Dirençli tüberkülozu vardı. Alamadı tabii bu ilaçları, ne yapsın? Ekmek bile alamıyordu. Biz de ona normal tüberküloz ilaçları verdik. O da yazık. Ne yapsın? Öldü.
Çok üzücü bir hikaye.
Öyle. Zeynep Hocam, ben bu ilaçları içmeyeceğim.
Nasıl? O kadın ilaçları alamadı diye sen de mi almayacaksın? Delilik bu.
Neden? Benim hayatım o kadından daha mı kıymetli?
Tabii ki hayır. O kadının ölmesine izin vermek hataymış. Senin ölmene izin vermek de aynı şekilde hata olur.
Belki de ölmem. Belli mi olur? Belki de benim hikayem artık birilerinin dikkatini çeker.
İlaç şirketlerini harekete geçirmek için yapıyor bunu. Yani bunun büyük bir ses getireceğine inanıyor. Afrika'daki ölümlerden daha fazla yani.
Efendim?
Bir televizyon kanalından arıyorlarmış.
İlaçlarını almayacak yani, öyle mi?
Yani daha fazla test yapmamıza da izin vermiyor.
Hocam telefon.
Meşgulüm.
Ee, kusura bakmayın, şu anda kendisi meşgul.
Kerem şikayetlerinin tüberkülozdan kaynaklandığına emin artık.
Gördün mü? Sözümü dinlemeyince neler oluyor?
Belki de milyonlarca insanın hayatını kurtarır böylece.
İşte ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Geceleri terliyor. Kalp hızı artmış. Bilinç kaybı var. Ne diyor bize bu semptomlar? Çalıştırın saksıları.
Tüber
Tüberküloz değil.
Otonom sinir sistemiyle ilgili olabilir mi?
beyninden kaynaklanmadığını biliyoruz.
He? Adamın sinirlerini yiyip bitiren hastalık ne?
Otonomik disregülasyon sendromu, e, Shy-Drager sendromu, Fabry hastalığı. Adam izin vermiyor ki incelememize.
Ne var? Bence Doktor Kerem Cevher'in kafası çalışmıyor. E, yapabilirsiniz, evet. Benden alıntı yapabilirsiniz. Hastane müdürü İpek Tekin. İpek. Evet, İpek böceği. Pamuk, ipek, keten, öyle, evet. Ben, ben asistanıyım kendisinin. Hı hı. Evet. Doktor. Ne yapacağız?
Neyi?
Verem Kerem. Verem Kerem şova hazırlanıyor doktor. Onu engellemen lazım.
Ben ne yapabilirim ki?
Yaparsın böyle bir şeyler. Ha? Koskoca Profesör Doktor Orhan Yavuz. Ha? Sen yapmayacaksın da kim yapacak? Hadi. Geç bir kıyak.
Vallahi doktor kusura bakma ya. Kız kansermiş bu arada, bildin. Bravo. Biyopsi melanom geldi. Erken dönem kötü huylu.
Gazeteci kız.
Hmm.
Hocam iyileştirir onu. Orhan hocam. Şifacı. Yapar bir şeyler. Yalnız doktor, kusura bakmazsan açık olmam gerekiyor bu noktada. Herkesin hakkını herkese teslim etmek lazım, değil mi? Bu hastanın erken teşhisinde benim büyük payım var. Doğruya doğru. Dün gece tavlada sana yenildim. Ama aslında bilerek yenildim. Bir de sabah kahve suyunu ben ayarladım. Yani bana borçlusun. Tamam. Bu borcu da hemen tahsil edeyim diyorum. Hadi engelle şu Verem Kerem'i.
Vallahi doktor kusura bakma ya. Bu hastanenin bir yöneticisi var. Bir şey olsun istiyorsan ya da olmasın istiyorsan gidip onun başına ekşiyeceksin.
İpek müdürün.
Evet.
Beraber ekşisek.
Çalışıyorum.
Hadi be.
Kolay gelsin.
Evet.
Başa gelen çekilir.
Of. Bana bir konuda yardım eder misin?
Hangi konuda?
Şunu seçemedim de. Sence bu mu yoksa bu mu?
Yeğenine falan hediye mi alıyorsun?
Ha yok hayır. Benim yeğenim yok ki.
Ne bileyim uydurdum. Yani çocuk şeysi görünce. Ee, bak sanki şu daha kaliteli bir şeye benziyor.
Değil mi ya? Aynen. Ben de onu düşündüm. Tamam teşekkür ettim.
Çocuk hastalarından birine mi?
Ha yok. Kerem'le aramızda bir muhabbet de ona hediye alacağım.
Kerem'e. Tabii ya. Kerem'e hediye normal tabii. Çok normal.
Ne demek istiyorsun? Açık açık söylesene.
Diyeceğim belli Zeynep. Sen bu Kerem denen adam için Ateş Hoca'yı karşına aldın. Bir yakınınmış gibi başından ayrılmıyorsun. Bir de bu hediye işleri falan. Yani normal mi bu ilgi alaka?
Normal. Adam kendine adadığı ve haklı olduğuna inandığı bir davada hayatını ortaya koydu. Şu an sesini duyuramayan binlerce insanı temsil ediyor ya, düşünsene. Yani evet, bunu, bu durumu, bu adamı önemsiyorum ve bunu da gayet normal buluyorum.
Hayır Zeynep, sen bu adamı önemsemekle kalmıyorsun. Sen çok daha ileriye gidiyorsun. Sen adamın bitmek üzere olan hayatın içine sokulmaya çalışıyorsun. Neden bilmiyorum. Ama belki de kendini önemseyebilmek için buna ihtiyacın vardır.
Bitti mi? İyi. Bir daha bu dahiyane tespitlerini kendine sakla, tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.